Ben sizden önce bir alkali daha bana bir hediye gelmişti, kullandım. Çok firma ismi falan vermemize gerek yok. Siz biliyorsunuz ne olduğunu. Şimdi Evet.
Var, elimde var.
Ya önemli yok göstermeyi hangisinin olduğu.
Benim gerek yok.
Çünkü herkesin ürünü kıymetli. Ama ben onu kullandığımda ciddi şekilde bende tansiyonu tetiklemişti ve hatta İnci Hanım'a gitmiştim.
Evet, evet.
Onunla ilgili aslında tetikleyen noktasında o olduğunu sonradan keşfettik sizin sayenizde. Şimdi bu piyasadaki benim ürünüm daha da ucuz, daha da pahalı olanı var. Fiyata falan takılmıyorum. Bunlar da illa çıkacaktır. Ama piyasadaki, çünkü sizinki patentli bir ürün. Uluslararası patente sahipsiniz. Bu piyasadaki alkamin ürünlerinden, pH damlalarından diyelim daha doğrusu.
Evet.
pH damlalarından sizin pH damlalarınızın farkı ne? En önemli farkı ne?
Vallahi şu anda benim gözümün önünde hepsi var.
Evet.
<laughs> Göstermeyeceğim, ayıp olmasın. Hatta yurt dışından dahi getirttim geçen gün. İki tane Almanya'dan.
Biliyorum.
Hepsini ölçtüm. Hepsini ortaya koydum. Değerli arkadaşlarım, ben biraz önce başında da söylediğim gibi sakın kimseyi eleştirmeyin. Siz farklılığınızı koyun. Arkadaş ben buyum. Kabul edersen et. Hani bir genç erkekle kız birbirini beğenirler. O ona der ki ben buyum. O da der ki ben buyum. Beğendiysen evlenek, beğenmediyse bırakın kardeşim misali. Şimdi bizde de bizim olayımız şudur değerli arkadaşlarım. Şunda iddialıyız. Dünyada henüz 84 mineralli ve pH'ı olan pH damlası yok şu anda. Şu ana kadar bulamadım ben. Ne Amerika'da ne Avrupa'da. 84 minerali, yani mineralliği 450'lere falan gelen, daha doğrusu o bizim şu TDS metremizde gelen, işte Avrupa'dan, Amerika'dan getirdiğim, ne de pH 10 civarında çok. Avrupa'da da dünyada da pH 10 var. İşte bu Alkalife dediğim de var. Doğru, 10 civarında. Henüz Türkiye'deki üretenlerde yok da. Fakat onlar sadece pH. Bizimki mineral 84 mineral 6 pH. Peki mineral ne yapıyor? Vücuttaki enerjimizi, elektrik enerjisini, iletkenliği sağlayarak dokular arasında, duyular açısından beyinle nöronlar arasında iletkenliği sağlıyor mineral. Çok önemli. Ha, pH nedir? Vücuttaki toksinleri, asitleri atarak bizim sağlıklı olmamızı sağlıyor. Onun için bizim farkımız ikisinin bir arada olması. Minerallik zaten hiç kimsede yok ama pH'i ve mineralle birleştirerek zaten patentte burada aldım ben. Farkımız budur. Ha, fiyat olarak bugün işte Alkalife dediğim 30 ml'dir. 70-80 lira şu anda. Ama benim hem üçte birim, şu Alkamine'nin üçte biridir. İşte ortada bu Amerikanların, onun için gösteriyorum. Hem de sadece pH'tir bu. TDS'i koyun 10 civarını gösteriyor. Gayet güzel. Ama mineral yok. Bizim farkımız bu.
Evet.